Suriye'nin kuzeyinde kontrol Kürt gruplarının elinde, Barzani'nin de güçlerini bölgeye kaydırdığı haberleri geliyor. Başbakan Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Davutoğlu bölgede olası Kürt özerk bölgesi için izin vermeyiz dedi. Erdoğan ayrıca tampon bölgenin de masada olduğunu söyledi. Peki B D P ne düşünüyor? Kuzey Suriye'de özerk bir bölgenin oluşması taleplerine ne diyor? Ankara müdahale ederse tavırları ne olur? Çok soru var. Bunların hepsini B D P eş başkanı Sayın Gültan Kışanak'a soracağız. Sayın Kışanak konuğumuz Ankara'dan yayınımıza katılıyor. Sayın Başkan, Sayın Kışanak, merhabalar, hoş geldiniz Habertürk ekranlarına.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim, çok teşekkür ediyorum. Şimdi Suriye'de gelişmeler çok farklı yönlere doğru evriliyor. Suriye'nin e, kuzeyinde önemli gelişmeler e, yaşanıyor. Başbakan Erdoğan ve Sayın e, Erdoğan'ın ve Sayın Davutoğlu'nun e, açıklamalarını sorarız ama Suriye'nin kuzeyindeki yaşananlar konusunda B D P olarak siz ne düşünüyorsunuz Sayın Kışanak?
Ya biz öncelikle şunu ifade etmek istiyoruz ki biz e, Suriye'nin kuzeyinde e, yani Kürtlerin yaşadığı bölgedeki gelişmeyi demokratik bir gelişme olarak görüyoruz.
Evet.
Halkın e, kansız, silahsız, e, katliamsız, ölümsüz e, bir şekilde demokratikleşmenin önünü açmak için e, önemli bir girişim, bir çaba içerisinde olduğunu görüyoruz. Böyle değerlendiriyoruz.
Evet.
Bu sadece medya üzerinden bir okumada değil, bizim oradaki Kürt gruplarla çeşitli vesilelerle yaptığımız temasların sonucunda bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
E, biz biliyorsunuz daha önce bir e, Hevler ziyaretimiz olmuştu. Kadın konferansı vesilesiyle ben ayrıca gitmiştim. Sonra Süleymaniye'ye gittik.
Hı hı.
Oraya gelen Suriye'deki Kürt gruplarıyla P Y D de dahil olmak üzere e, çeşitli temaslarımız oldu ve biz e, onların çok açık bir şekilde e, e, Suriye'de demokratik bir rejimin inşa sürecinde e, Kürtlerin de temel hak ve özgürlüklerinin teminat altına alınması ve statülerinin kabul edilmesi yönünde bir politik program doğrultusunda e, çaba sarf eden, mücadele eden bir halk hareketi, bir demokratikleşme çabası olarak görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Aksini iddia edenler varsa, hani bunu neye dayanarak söylüyorlar? E, ortada hiçbir, bunu söylemelerini gerektirecek hiçbir durum yoktur. Ne P Y D'nin programında, ne Yüksek Kürt Konseyi'nin açıklamalarında, ne e, kamuoyuna yaptıkları herhangi bir açıklamada, ne de fiili olarak yaklaşımlarında Türkiye'ye karşı bir e, durum içerisinde olmadıkları çok açık ve nettir.
Hı hı.
Orada yaşanan şey, Suriye'de yaşayan Kürtlerin Ee, Suriye'de yeni bir rejim inşa edilirken kendi temel hak ve özgürlüklerini teminat altına alacak bir yolun önünü açmak ve bu konuda bir e, halk iradesi, halk duruşu, halk yönetimi açığa çıkartmaktır.
Hı hı.
Bu da alkışlanması gereken bir durumdur. Tebrik edilmesi, takdir edilmesi, teşvik edilmesi gereken bir durumdur.
Sayın Kışanak. Evet.
Eğer bugün onlar Kürt olmasaydı dünyanın başka herhangi bir çatışmalı bölgesinde örgütlü bir halk gücünün kansız, silahsız bir demokratik gelişime yol açacak çaba içerisinde olduğunu görsek hepimiz orayı takdir ederdik, E, Türkiye kamuoyu alkışlardı, yok turuncu devrim derdi, yok gül devrimi derdi. Yani e, iyi bir şey olarak görürdük. Hani sadece Kürt oldukları için mi hükümetin refleksi böyledir? Bunu anlamakta zorlanıyoruz. Onun için bizim somut önerimiz var. E, yani Başbakan e, bu ülkede e, Hamas liderini de iftara davet ediyor. Başka kesimlerle de görüşüyor. E, Suriye'deki muhalif gruplarla da görüşüyor. E, Yüksek Kürt Konseyi'ni, P Y D'nin başkanını bir iftar yemeğinde Ankara'da ağırlasınlar, konuşsunlar. Ne istiyorsunuz, ne yapmak istiyorsunuz desinler. Yani bu, bunun bunu yapması gerekir. Türkiye'nin eğer Orta Doğu'da bir demokratikleşme çabası içerisinde olanlara destek verme gibi bir iddiası varsa en başta desteklemesi gereken somut, net olarak bu konuda adım atmış Kürtlerdir. Bunu desteklemesi gerekiyor.
Sayın Kışanak.
Ve bu konuda kafalarda bir e, soru işareti varsa, bir problem varsa, bir e, yanlış algı varsa da düzeltmek gerekir.
Evet. Evet.
Çağırsınlar, doğrudan görüşsünler. Suriye'deki tüm muhalif gruplarla Türkiye görüşüyor. Niye Kürtlerle görüşmüyor?
Hı hı.
E, yani orada Yüksek Kürt Konseyi diye içinde P Y D'nin de yer aldığı, bütün Kürt gruplarının da yer aldığı bir oluşum var ve onlar yönetiyorlar bu süreci.
Hı hı.
Ee, onları çağırsınlar, Ankara'da bir ağırlasınlar, bir iftar yemeğinde birlikte olsunlar. Hükümet, Dışişleri Bakanı, Başbakan görüşmeler yapsın. Yani bu işin normal olması gereken yolu bu.
Peki Sayın Kışanak, ama Demokratik Birlik Partisi P Y D'nin lideri Salih Müslim'in bazı açıklamalarını burada hatırlatmak istersek nasıl okumak lazım Salih Müslim'in açıklamalarını?
Ee,
Salih Müslim diyor ki otonom veya federasyon gibi bir önceliğimiz yok.
mesela
Demokratik bir Suriye'de yaşamak istiyoruz diyor. En son gelen açıklamalar böyle.
evet, evet, evet.
Bu, siz ne diyorsunuz bu açıklamalara?
Evet, bu Türkiye'nin desteklenmesi gereken bir tezdir. Yani Türkiye e, güya kamuoyuna, yani A K P hükümeti eliyle lanse edilen Suriye politikasında iki konu var. Biri rejimi de demokratikleştirmek, oradaki hak ve özgürlüklerin genişletileceği demokratik bir rejimin inşa edilmesi.
Hı hı.
İkincisi Suriye'nin bütünlüğünün korunması.
Evet.
Şimdi P Y D lideri birinci ağızdan bunu e, dünya kamuoyuna e, deklare ediyor. Diyor ki biz Türkiye'nin, e, Suriye'nin bütünlüğü içerisinde Kürtlerin haklarını güvence altına alan demokratik, özerk bir yönetim kurmak istiyoruz. Yani e, burada hem demokratik bir gelişme, hem demokrasi yolunda atılmış adımlar, hem de Suriye'nin bütünlüğü konusunda bir hassasiyet görüyoruz. Hı hı. Onun için bu tam da Türkiye'nin desteklemesi gereken bir politikadır.
Peki orada şimdi Başbakan Erdoğan da söyledi, bölgede olası bir Kürt özerk bölgesi için izin vermeyiz dedi ama bölgede nasıl bir yok? Suriye'nin kuzeyinde nasıl bir o zaman oluşumla karşı karşıya kalacağız? Yani Kürt özerk bölgesi mi olacak ya da Sayın Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi işte Büyük Kürdistan kuruluyor iddiası vardı ya Sayın Kılıçdaroğlu'nun, daha, daha önce de zaten sık sık dile getiriliyordu. Ee, ve daha sonraki adım da işte e, Suriye'deki Kürtlerle işte Kuzey Irak'taki Kürtlerin birleşmesi mi söz konusu olacak? Ne dersiniz Sayın Kışanak? E, nasıl bir durumla karşı karşıya kalacağız?
Şimdi bu konuda Gerçekten yapılacak şey doğru bilgiye ulaşmak, doğru temas kurmak, iletişim içerisinde olmak, hı hı. Hani karşıtlaştıran, zıtlaştıran, düşmanlaştıran bir yaklaşımın çözüm olmadığı herkes tarafından biliniyor. Onun için doğru anlama çabası sarf etmek lazım. Sayın Kılıçdaroğlu'nun böyle bir kaygısı varsa, hani bu konuda eğer işte büyük bir Kürdistan kurulacak, bu da Türkiye'yi tehdit edecek diye olmayan bir şeyi Türkiye kamuoyuna lanse etmek yerine buradan çağrı yapıyorum.
Evet.
Sayın Kılıçdaroğlu gelsin, beraber gidelim. A K P'de, M H P'de üye versin, beraber gidelim Suriye'ye. Ee, Suriye'nin kuzeyindeki Kürtlerin yaşadığı bu bölgedeki gelişmeleri yerinde görelim. Ee, soralım oradakilere ne istiyorsunuz, ne yapacaksınız diye. Yani temas kurmadan, konuşmadan, e, iletişim kurmadan, ne istediklerini anlamadan, söylediklerini de hayır efendim onu söylemiyorlar, aslında başka bir şey söylüyorlarmış gibi kurgulamak ve Türkiye toplumunu başka bir yöne yönlendirmek doğru bir siyaset değil. Şimdi bir, birincisi bu.
Evet.
İkincisi e, Türkiye'de e, biliyoruz yani son yetmiş seksen yılımızı, doksan yılımızı biz işte Kürtler yoktur, Kürtler vardır diyenler de düşmandır, sözde vatandaştır, tehdittir, bölünecekler, ayrılacaklar, ayrı bir devlet kuracaklar korkuları içerisinde bu toplumu yönetmeye çalıştık ve yanlış yaptı.
Evet.
Türkiye bu yanlıştan artık dönmesi gerekiyor. Yani Kürtler iradi olarak bütün siyasi örgütleri, bütün aktörleri diyorlar ki biz evet dört ayrı ülkenin sınırları içerisinde yaşıyoruz. Bizim sınırları değiştirme diye bir iddiamız yok. Biz bulunduğumuz ülkenin sınırlarını değiştirmeden statü elde etmek istiyoruz. Ee, varlığımızın kabul edilmesini, demokratik haklarımızın, kimlik haklarımızın, siyasi haklarımızın teslim edilmesini istiyoruz diyorlar. Şimdi bunu e, inanmak ve bunu geliştirmek gerekir. Olmayan bir e, projeyi varmış gibi ortaya sunmak doğru değil. Şu anda e, Suriye'de politik programı olmayan, yani ne, nasıl bir Suriye istediklerini bilmediğimiz bir muhalefeti Türkiye silahlı desteklemek de dahil olmak üzere her konuda destekliyor, teşvik ediyor, kamplara getiriyor, eğitiyor, mühimmat gönderiyor. Bu konuda dünya kadar bilgi var, herkes biliyor.
Evet.
Ee, yani ve biz siyasi programlarını bilmiyoruz. Orada bir Özgür Suriye Ordusu diye silahlı bir grup dışında bildiğimiz bir şey yok. Yani Suriye Ulusal Konseyi denilen e, kurul siyasi bir kurul olarak gözüküyor ama hani bunların büyük çoğunluğu yurt dışında yaşıyorlar. Suriye'deki halkla temasları nedir ne değildir bilinmiyor. Politik programlar nedir bilinmiyor. Nasıl bir Suriye kurguluyorlar bilinmiyor. Ama orada e, silahlı bir ordu, e, Suriye'den ayrılan e, milis kuvvetleri Türkiye destekliyor. Oysa Kürtler açısından politik programı açık, ortada hedefleri belli olan bir durum var. Diyorlar ki biz demokratik bir Suriye içerisinde özel Kürtler olarak yaşamak istiyoruz.
Peki Sayın Kışanak, işte akıllara şu soru geliyor.
Politik programı da bu kadar belli olan, dünya kamuoyuna deklare edilmiş bir şey var.
Evet.
Şimdi bu konuda bu konuda e, ben Sayın Kılıçdaroğlu'na da C H P'ye de Ve Türkiye'de bu ulusal refleksler üzerinden yönlendirilmiş kamuoyuna da şunu öneriyorum. Lütfen Türkiye'ye, Kürtlere, herkese, hepimize bütün bir yüzyılı kaybettirdik. yirminci yüzyıl Türkiye açısından kayıp bir yüzyıldır. Lütfen yirmi birinci yüzyılımızı da kaybetmek üzere olmayan hayali şeyleri lütfen kamuoyuna kimse sunmasın. Hı hı. Türkiye, İsrail'le işbirliği yapan Orta Doğu'daki en şey ülkedir. Orta Doğu'da Suriye ile kim işbirliği yapıyor diye sorsanız bütün dünya Türkiye'yi gösterir. Türkiye devlet olarak böyle bir işbirliğini pratik olarak yapıyor. Askeri işbirliği yapıyor, ticari işbirliği yapıyor, siyasi işbirliği yapıyor, stratejik ortağız dediği dönemler oldu. Bunlar varken buradan kalkıp böyle bir devlet algısını ve yönetim anlayışını görmeden Kürtler İsrail'in ortağı olacak bir devlet kuracaklar diye olmayan bir hayali Türkiye'ye satmanın ve bunun üzerinden gerilimler yaratmanın kimseye faydası yok.
Evet. S- Sayın Kışanak.
yirminci yüzyılı kaybettik, yirmi birinci yüzyılı da kaybetmemeliyiz.
Evet. Sayın Kışanak, siz az önce işte Kürtlerin e, sınırları değiştirme talepleri yok dediniz ya. Ben ilk e, ikinci sorumda e, şu sorunun yanıtını tam alamadım sizden. Bugün gerçi şunu da belirtelim. Sayın Fatih Altaylı e, köşesinde önceki gün e, Altan Tan'la, daha önce AK Partili şu anda sizde siyaset yapan Altan Tan'la olan bir sohbetini köşesine
Altan Bey hiçbir zaman AK Partili olmadı, bunu düzeltmek istiyorum.
düzeltmek.
Çok kızar bunu duyarsa.
Fatih Bey de öyle yazmış ama da muhafazakar çizgisi olan bir kişi diyelim Altan, Altan Bey.
Evet, evet, muhafazakar çizgisi var.
Muhafazakar diyelim.
Evet.
Peki şimdi şöyle bir soru sormuş. Ee, bu, bu soruyu ben az önce sormaya çalıştım ama Fatih Bey çok net bir şekilde sormuş. Ben de net sorayım o zaman size. Net bir yanıt almak istiyorum çünkü. Suriye e, e, ve Irak e, Kürdistan'ı birleşir mi? Yani bundan sonraki adımlar buna doğru mu evriliyor Sayın Kışanak?
Ben çok açık söylüyorum, bunu bu konudaki gelişmelerin seyrini Türkiye'nin tutumu belirleyecek. Eğer Türkiye e, oraya bir müdahale etme, orada bir tampon bölge kurma, orada bir özerk yönetim oluşmasını engelleme yönünde bir çaba içerisine girmezse, oradaki Kürtler demokratik bir Suriye şekillenirse, demokratik bir Suriye'nin içerisinde özerk bir yönetim olarak yaşamayı istiyorlar. Hı hı. Politik program olarak da bunu hedeflemişler. Tüm dünyaya bunu taahhüt ediyorlar.
Evet.
Ancak Türkiye oradaki bu oluşumu engellemek için bir müdahale ederse, tampon bölge kurmak isterse, Suriye'de desteklediği Arap muhalefetine, Sunni muhalefete, Kürtlere haklarını vermeyin diye telkinlerde bulunursa bu gidişatın yönü değişebilir. Yani bunu belirleyecek olan Türkiye'nin tutumudur. Türkiye isterse Kürtlerle barışarak, Kürt
Peki Sayın Kışanak, Sayın Kışanak Türkiye müdahale ederse ne olur? Türkiye müdahale ederse ne olur?
yani Türkiye Türkiye müdahale ederse doğal bir reflekstir. Kürtler ortak hareket ederler.
Ortak hareket ederler. Yani Türkiye'deki Kürtlerden de mi bahsediyoruz?
E, tabii ki, tabii ki ben e, Türkiye'deki e, Kürtlerin de bu konuda e, Suriye'ye yönelik bir askeri müdahalenin oradaki halka yönelik e, baskıcı e, Oradaki demokratik oluşumu engelleyen, e, halka yönelik şiddet uygulayan e, bir Türkiye müdahalesini, askeri müdahalesini hiçbir Kürdün, e, A K P'li, B D P'li fark etmez hiçbir Kürdün kabul etmeyeceğini düşünüyorum. Ayrıca ben Türkiye demokratik kamuoyu refleksinin de bunu kabul etmeyeceğini düşünüyorum. Hı hı. Türkiye'nin geleceği burada değil çünkü. Türkiye'nin geleceği Orta Doğu'da yeniden demokratik gelişmenin önünü askeri müdahalelerle e, alabileceğini düşünen akıl Türkiye'yi bir kaosa sürükler. Hı hı. Demokratik gelişmelerin önüne tankla topla geçemezsiniz. Yani Suriye'deki son yaşananlar bir kez daha şunu kanıtlamıştır ki en büyük güç örgütlü halk gücüdür. Yani Suriye'deki Kürtlerin şu andaki elindeki aslında güç örgütlü olmalarıdır. Yani e, Arap muhalefetin elinde, Sunni muhalefetin elinde tank var, silah var, ordudan ayrılıyorlar. E, Kuveyt onları, Suudi Arabistan, Türkiye destekliyor ama bir çatışma ve kaosun ötesine geçemiyor. E, çünkü arkalarında örgütlü bir halk gücü yok. Şimdi bu bir kez, kanı, bir kez daha kanıtlandı. Tarih binlerce kez bunu kanıtlamıştır.
Sayın Kışanak, şimdi siz e, Sayın Kışanak, evet.
Yani demokratik gelişimin önünü, demokratik gelişimin önünü e, askeri gücüne dayanarak de, e, kesebileceğini düşünen bir hükümet aklı Türkiye'yi kaosa sürükler.
Aha. Evet. Peki akılları akıllara şöyle bir soru da, evet.
Ben Türkiye'nin tüm demokratik reflekslerinin, Türkiye'nin tüm demokratik reflekslerinin, demokratik kamuoyunun A K P hükümetine barışı, diyaloğu, çözümü telkin etmesi gerektiğini, savaşın, çatışmanın, kaosun uzak durulması gereken bir şey olduğunu herkesin telkin etmesi gerekiyor ve bu yola evrilmeli.
Hı hı.
Gerçekten mesela parlamento milletvekilleri bir grup oluştursun, orayı ziyaret etsinler. Sayın Kılıçdaroğlu gelsin, beraber gidelim. Orada Kürt muhalefeti buraya çağıralım, konuşalım. Bak şu anda Türkiye'nin Orta Doğu politikasında olumlu pozitif bir tek e, ilişkisi olan nokta kalmıştır. O da Irak'taki e, bölgesel Kürt yönetimi. Bunun temelleri de doksanlı yıllarda Sayın merhum Özal tarafından atılmıştır. O dönem Kürtlerle diyalog kurulması Türkiye'nin hanesinde bugün bir kazançtır. Ancak bunun mirasını yiyerek bir yere gidemez Türkiye. Hı hı. Şimdi Başbakan diyor ki Dışişleri Bakanımı göndereceğim Barzani'ye, olmaz böyle şeyler falan desin diye. Şimdi bunun yolu Suriye'deki Kürtlerin de haklarından yana tavır almaktır. Yoksa Barzani'yi tehdit etmek değildir. Hı hı. Sayın Barzani'nin de hani e, bu tehditlere pabuç bırakacağını düşünmüyorum. E, onun da Türkiye'ye söyleyeceği şey e, oradaki Kürtleri de dinleyin, oradaki Kürtlerin de haklarından yana olun şeklinde olacaktır.
Evet. Peki Sayın Kışanak, Barzani'yi konuşuruz birazdan ama ben şu sorunun yanıtını da merak ediyorum. Şöyle ki siz bir e, Türkiye'nin bir müdahale ederse e, Kürtlerin e, birleşeceğini söylediniz ya, bir müdahale olmadı diyelim. Ama Suriye'nin de kuzeyinde bir özerk e, bölge kuruldu. E, Kürtler bir özerk bir bölge kurdular diyelim. E, bu Türkiye'deki e, bizim Kürt kökenli vatandaşlarımızı, yani Güneydoğu'yu nasıl etkiler?
Evet.
E, en azından e, sizin, yani B D P'nin politikalarında ve taleplerinde e, bazı değişimler olur mu Sayın Kışanak?
Hayır, biz bu konuda e, gerçekten e, şimdiye kadar net bir şekilde politik programımızı Türkiye kamuoyuyla paylaştık, anlatmaya çalışıyoruz. Biz Türkiye'deki halklarla birlikte eşitlik hukuku içerisinde yaşamaktan yanayız.
Evet.
Bunun yolu da demokrasidir. Eğer Türkiye'de demokrasiyi, demokratik bir cumhuriyeti inşa etmeyi başarabilirsek, Kürtlerin de haklarını, başka kimliklerin, başka inançların da haklarını vermeyi başarabilirsek, Türkiye'deki bu durumu tesis etmek bizimle ilgili bir şeydir. Orta Doğu'nun başka ülkelerindeki gelişmelerle ilgili değildir. Türkiye'de Kürt sorunu konusunda yaşanacak bir kırılma, bir ayrışma politikası, bir e, farklı yöne e, evrilme politikası ancak Türkiye'nin kendi içerisindeki Kürtlere ilişkin izlediği politikayla bağlantılıdır. Yani bu konu Türkiye'de çok konuşuldu. Mesela e, e, Irak'taki bölgesel Kürt yönetiminin kurulma sürecinde de hep böyle lanse edildi. İşte orada bir bölgesel Kürt yönetimi kurulursa Türkiye'deki Kürtler de bağımsızlık çizgisine kayacak, ayrılacaklar, kopacaklar. Olmadı. yirmi yıldır, ta doksan bir'dir ilk Irak müdahalesi zamanı ve o zamandan bu yana yaklaşık yirmi yıldır, son on yılı da tamamen özerk yönetim olarak şekillenen bir süreçtir. Böyle bir eğilim yok. Yani burada olması gerekeni söyleyenler ve bunu kamuoyuna açıkça deklare eden politik aktörler, örgütler, her şey ortada. Yani burada başka bir şey e, söylemenin anlamı yok. E, ama Türkiye kendi içerisinde Kürtlerle de barışma ihtiyacı duymazsa, bunun yolunu açmazsa bu Türkiye'nin izleyeceği politikanın yaratacağı kırılmalardır. Bu ne Suriye'deki gelişmelerle ilgilidir, ne Irak'taki gelişmelerle ilgilidir. Yani bir, Türkiye'nin şunu başarması lazım. Türkiye'deki tüm yurttaşlarının barış içerisinde ama kendini huzurlu, ama kendini birinci sınıf, ama kendisinin bütün haklarını teslim edilmiş vatandaş olarak hissedebileceği bir yönetim anlayışını, bir sistemi inşa etmemiz gerekiyor. Burada sorunlarımız var. Bu sorunları çözüp çözmemek bizimle ilgili bir şeydir. Yani biz B D P olarak bu soruların çözümü konusunda çok e, politik olarak e, destek veren, e, bu konuyu çözmemiz gerekir.
Evet.
Birlikte yaşama duygusunu güçlendirmemiz gerekir. Birlikte bir gelecek kurgusu oluşturmamız gerekir. Bunun yolu da Kürtlerin bir halk olarak kabul edilmesi, ana dilde eğitim dahil olmak üzere kültürel, siyasal haklarının kabul edilmesiyle ilgilidir. Bunun önündeki engellerin kaldırılmasıyla ilgilidir. Yani bu Türkiye'nin kendi iç demokratikleşme yolculuğuyla ilgili bir sorundur. Bu Suriye ile alakalı bir durum değil.
Peki ama siz çok önemli vurgularda bulunuyorsunuz fakat Özellikle daha önce dile getirdiğiniz taleplerin altını çiziyorsunuz. Fakat buna işte hükümetin, Ankara'nın verdiği yanıtlar da ortada. Ama öte yandan da yine her şeye rağmen birlikte gelecek vurgusu yapıyorsunuz. Fakat ben sizin sözlerinizden örneğin şimdi Başbakan'ın da Kürt özerk bölgesi için izin vermeyi sözleri, sizin sözlerinizi yan yana koyduğumda eğer bir müdahale olma olasılığı gittikçe güçlenirse Türkiye'de de bir iç savaş mı çıkacak, çıkacak Sayın Kışanak, ne olacak? Allah korusun ama.
Ya bu olmamasını temenni ediyoruz. Olmaması için de çaba sarf ediyoruz. Sadece temenni de etmiyoruz. Yani biz e, politikacılar olarak bu doğrultuda çaba sarf ediyoruz. Onun için e, Suriye'deki gelişim sürecini Türkiye'nin kazasız belasız atlatması lazım. Orada bir demokratik rejimin inşa sürecine katkı sunan e, ve oradaki bütün kimliklerin, bütün kültürlerin haklarını koruyabileceği, bütün inançların haklarını koruyabileceği bir politikayla Suriye sürecine müdahil olması gerekiyor. Bunun aksine bir tutum alması bütün gelişmeleri e, olumsuz etkileyecektir. Şimdi bu konuda ben e, gerçekten e, biliyorsunuz son tartışmalarla birlikte Sayın Öcalan'ın rolüne dair de tartışmalar yapılıyor.
Hı hı.
E, Türkiye'nin ta doksan yedide ve e, yaptığı görüşmelerde, e, Sayın Öcalan'la yaptığı görüşmelerde ve ki nihayetinde doksan sekizde ateşkes ilan etmişti P K K.
Evet.
O zaman e, Orta Doğu, Demokratik Orta Doğu Birliği sınırları değiştirmeden halkların haklarını verme programı üzerine önerilerde bulunduğunu biliyorum.
Hı hı.
Yani bu Türkiye kamuoyunda bildiği bir gerçek. Şimdi bu kadar uzun yıllardan beri ısrarla e, tüm Orta Doğu'da demokratik bir halklar birliği, e, nasıl ki Avrupa'daki devletler her biri ayrı devlettir fakat bir Avrupa Birliği şemsiyesi altında kendilerini daha demokratik değerlerle e, bağlayan bir yapılanmaya doğru gittilerse Orta Doğu'da neden bu olmasın sorusunu en güçlü şekilde soran, bunu öneren bir partiyiz biz.
Evet. Hı hı.
Bunu öneren bir siyasal hareketi var. Orta Doğu'daki tüm halkların e, yan yana eşitlik hukuku içerisinde kardeşçe yaşaması mümkün.
Hı hı.
Ancak burada birilerini yok sayarak, birilerinin haklarını gasp ederek, birilerini baskı altına alarak artık Orta Doğu'yu yönetmek ve yeniden şekillendirmek mümkün değil.
Evet.
Bu yani yirminci yüzyılın ilk başlarında bir şekilde cetveller konuldu, sınırlar çizildi.
Sayın Kışanak.
Artık o geçti. Şimdi yirmi birinci yüzyılda kimse sınırlarla falan ilgilenmiyor. Herkes hak ve özgürlüklerle ilgileniyor.
Sayın Kışanak.
Çağdaş tutum budur. Çağdaş tutum demokrasi içerisinde haklarımı nasıl kullanacağım sorusudur.
Evet. Evet.
Sınırların bir manası kalmadığını artık herkes biliyor.
Evet, Sayın Kışanak, Fikret Bila'dan alıntı yapmak istiyorum. Oradan da hemen Barzani'ye geçelim. Barzani de çok önemli bir figür, önemli bir aktör daha doğrusu. Ee, şimdi e, Sayın Fikret Bila yazısının ilerleyen bölümlerindeki paragrafta diyor ki Ankara, Öcalan ve P K K'yı etkisizleştirmek için Barzani'yi uzun bir süreden beri destekliyor. Ee, Ankara'dan yapılan açıklamalar gösteriyor ki Ankara sadece P K K'nın Kandil'den indirilmesi konusunda değil, Ee, Kuzey Suriye'nin kontrol edilmesi konusunda da umudunu Barzani'ye bağlamış e, durumda. Ama Barzani ile ilgili farklı e, eleştiriler de var. İki, e, iki yönlü oynadığı konusunda. E, şimdi partinizin de son dönemde Barzani ile görüşmeleri vardı. Barzani ne yapmaya çalışıyor ve Barzani'nin e, Türkiye ile olan e, bu ilişkileri süreci nasıl etkileyecek Sayın Kışanak?
Şimdi biraz önce de söyledim. Aslında Türkiye'nin şu anda e, komşularıyla e, en iyi e, ilişki içerisinde olduğu yer, hani Irak'ın bütünüyle değil, e, Irak'ın kuzeyinde kurulan bölgesel Kürt yönetimiyle olan olumlu ilişkileridir. Ve bunun e, zemini de doksanlı yıllarda merhum Özal tarafından atılmıştı.
Evet.
Ve bugün onun meyvelerini devşirmekle meşgul Türkiye ama bunu da kötüye kullanıyor. Yani hı hı. hani bunu bir miras yedi gibi sürekli bunun üzerinden e, tepinerek bir yere gidilemez. E, bu, bu bir politikaysa madem, hani Kürtlerle Türkler dost olmalı, Türkiye e, Kürtlerle dost olmalı politikasının bir sonucuysa bu Suriye'de yaşayan Kürtler için de, İran'da yaşayan Kürtler için de, Türkiye'de yaşayan Kürtler için de geçerli olması lazım. Şimdi Türkiye burada dönüp e, Sayın Barzani'ye e, Türkiye'nin Kürtlerin haklarına karşı oluşan reflekslerinin yanında durmasını telkin etmesi e, kötü bir politikadır. Var olan tek dostunu da kaybetme riskini taşıyacak bir politikadır. Yani böyle giderse e, yani Barzani'den Kürtlerin haklarının karşıtında bir pozisyon almaya zorlarsa Türkiye, kaybeden Türkiye olur.
Evet.
Ben Sayın Barzani'nin bu konuda e, Kürtlerin hakları karşıtı bir yerde konumlanabileceğini düşünemiyorum. Bu mümkün değil. Hani bu e, isteyip istememenin de ötesinde reel olarak artık yapamayacağı bir durumdur.
Evet.
Yani çünkü biz gidiyoruz e, Hevler'de, Süleymaniye'de, Duhok'ta görüyoruz. Orada sokaktaki insanın gözü kulağı hı hı. Diyarbakır'dadır, gözü kulağı e, Kamışlı'dadır, e, Afrin'dedir. Yani e, Kürtler artık bir toplum olarak, bak devlet refleksiyle değil, bir halk olarak, bir toplum olarak ulusal refleksler kazandılar. Birbirlerini kolluyorlar, birbirlerine dikkat ediyorlar. Nerede ne gelişme oluyor, kötü bir şey mi var, biz nasıl tutum alabiliriz diye bir duygu içerisindeler. Bu, bu bir e, halkın duygusu, bütün bir evet. Kürt halkının duygusu. Hiçbir politik aktör bunun dışında, bunun aksine bir hareket içerisine giremez. Ben e, Türkiye e, Sayın Barzani'yi bu yönde zorlamak yerine anlamaya çalışması gerektiğini ve bu politikanın e, Irak'taki e, Kürtlerle dost olma, işbirliği, ticaret geliştirme e, yaklaşımının e, diğer e, ülkelerde e, yaşayan Kürtler için de, Türkiye'de yaşayan Kürtler için de e, aynı perspektifle geliştirilmesinin kazandırıcı olacağını düşünüyorum.
Evet, peki.
E, önümüzdeki günlerde sanırım Dışişleri Bakanı e, böyle bir ziyaret yapacak. E, ama e, bence orada e, gerçeklerle e, yüzleşecek diye düşünüyorum. Gerçek şudur ki hı hı. Suriye'deki Kürtler artık kimliksiz, statüsüz, hakları olmayan, ana dilde eğitim hakkı olmayan e, bir halk olarak yaşamak istemiyorlar. Bu e, konuda yeni şekillenecek olan Suriye e, sürecinde aktif bir rol oynamak istiyorlar.
Peki Sayın Kışanak.
E, demokrasiden yana olan, barıştan yana olan, çözümden yana olan herkes de bu politikanın yanında durmalıdır.
Evet.
Sayın Barzani de bu politikanın yanında duruyor. Biz de bu politikanın yanında duruyoruz. Biz A K P hükümetine de Türkiye'nin çıkarları açısından, Türkiye'nin geleceği açısından doğru projeksiyonun bu olduğunu, oradaki e, hak ve özgürlük mücadelesinin yanında durmasının daha doğru bir e, tercih olacağını ifade etmek istiyorum bir kez daha.
Sayın Kışanak, aslında soracak çok soru var ama son bir soru, ama lütfen biraz kısa cevap rica ediyorum sizden. Çünkü ara vermem lazım.
Tabii ki.
Sizin de affınıza sığınıyorum. Şimdi o da çok çok önemli bir mevzu.
Rica ederim.
Şimdi P Y D ismi hep öne, ön plana çıkıyor ya. E, bu yapı için Suriye'nin P K K'sı e, deniliyor. E, Sayın Altaylı, Sayın Altan sana sormuş bu sorunun yanıtını ben size de, sizden de almak istiyorum. Gerçekten çok önemli bir e, soru. Şimdi Suriye'de P K K güçlü. Bunu biliyoruz. E, Barzani bunu ister mi? Ne olur?
Şimdi bir kere e, yani Türkiye'de e, P K K üzerinden bir kodlama yaparak Suriye'deki meseleyi tanımlamak doğru bir şey değil. E, mutlaka ki etkisi var.
Peki.
E, yani e, orada bir örgütlenmesi var. Sayın P Y D lideri de bu konuda e, açıklamalarda bulundu. Dedi ki hani bizim e, örgütlü olduğumuz halk zemin içerisinde Sayın Öcalan'a saygı duyanlar, sevenler de var. Ee, tabii ki P K K'nin e, ideolojik politik programıyla bizim politik programımız arasında bazı paralellikler var.
Evet.
Ama aramızda bir örgütsel ve organik bağ yok diye net bir şekilde deklare etti. Şimdi Türkiye ya buna inanacak ya diyecek ki orada bir P Y D denilen demokratik kurumsallaşmaya çalışan sivil siyasi bir hareket var diyecek.
Evet.
Ya da hayır orada P K K var diyecek. Şimdi bu ikisinden birini tercih etmesi gerekiyor. Ve bu ikisinin sonuçları da farklı olacak. Şöyle ki farklı olacak. Eğer Suriye'deki P Y D P K K ise, buradaki B D P P K K ise, e, televizyon P K K ise, e, sendikalardaki Kürtler P K K ise, o zaman kardeşim Kürtlerle otur, P K K ile otur konuş denir. Yani bir taraftan Türkiye Kürtlerle ilgili herhangi bir şey olduğunda öğrenciler alınıyor P K K'li, sendikacılar alınıyor P K K'li, K C K deniliyor P K K'li, B D P P K K'li, P Y D P K K'li, yayın organları, gazeteciler. O zaman P K K çok büyük bir güç, Kürtleri tamamen onlar temsil ediyor. Otur onlarla konuş.
Ya da bu demokratik gelişimleri P K K diye bahane edip engellemeye kalkışma. Bunlarla konuş. Şimdi ikisini de kabul etmiyor. P Y D ile de konuşmam. P Y D, B D P herkes P K K ama P K K ile de konuşmam. Peki ne yapacaksın? Türkiye bu soruyu sormalı kendisine.
Evet, peki.
Yani ya Kürtlerin demokratik siyasal zeminleri var. Bunları güçlendirecek ve bunların bunları muhatap alacak ve Kürtlerin haklarının yanında duracak. Ya da bütün bu alanların hepsini P K K kontrol ediyorsa kardeşim P K K o zaman çok büyük bir güç. Bütün Kürtleri o temsil ediyor. Otur P K K ile konuş denecek. Yani burada e, Türkiye gerçekten bir e, bul, ne bul parayı al, bul karayı al parayı hesabı böyle bir illüzyon yapıyor. Karıştır barıştır yapıyor. Türkiye kamuoyunun aklı karışıyor.
Sayın Kışanak, evet.
Ha, o zaman P K K ise kötüdür diyor. Böyle bir algı yaratmışlar. Bu, bu, bu yanlış bir şey. Yani bu, bu çok yanlış bir şey. Bu, bunu Türkiye'nin artık düzeltmesi lazım. Ee, sorun Türkiye Kürtleri bir halk olarak haklarıyla birlikte kabul ediyor mu?
Evet.
Yaşadığı diğer ülkelerdeki haklarının da yanında duruyor mu? Türkiye'deki Kürtlerle de barışacak mı, barışmayacak mı? Mesele bu kadar basit aslında.
Peki.
Bunu böyle karmaşık hale getirmek, görünmez hale getirmek, başka şeylerle soslamak falan filan hiç Türkiye'nin hayrına bir şey değil.
Sayın Kışanak, ben çok teşekkür ediyorum geldiğiniz ve sorularımızı yanıtladığınız için.